Ben Şahin Bulut. TC Ordusu Sungurlar Timinde uzman çavuşum. Türkiye Cumhuriyeti ve onun ordusuna sesleniyorum. Suriye, Rojava bölgesinde yakalandım. Ve suçumu buradan itiraf ediyorum. Komutanım, örgüt Suriye'de özerkliğini ilan etti. Sırada Türkiye var. Bölgede kurulacak dört parçalı Büyük Kürdistan'a karşı örgüt içerisine sızarak Türkiye adına verdiğim eylemsel mücadeleden dolayı suçluyum. Yine aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti ve ordusu da yaptığım bu eylemlerden dolayı suçludur. Komutanım, Savama örgütü silahlandırıyor. Burada barışa değil savaşa hazırlanan binlerce militan var. <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti dört parçalı Kürdistan'a karşı hasmane tutumundan derhal ve koşulsuz vazgeçmeli. Aksi takdirde Büyük Kürdistan kendini savunacaktır. İlk olarak bir uyarı niteliğinde beni infaz edecekler. Ancak bu sadece bir uyarı ve başlangıçtır. Bunlar barış istemiyor komutanım. Bunların tek istediği savaş, tek istediği kan.
Yüzbaşı Serdar, Şahin'i Suriye'de kurtarmaya giden tim maalesef ki şehit. Derhal ekibini topla ve timin başına geç. Ülkemizin üstüne oynanan bu kirli oyunu boz ve bu oyunu oynayanların başına geçir.
Barış için savaşanların ölümsüz hikayesi. Şefkat Tepe, Eylül'de Samanyolu'nda.